Sizlerle eğlenceyi konuşacağız arkadaşlar. Eğlencenin içindeki teknolojiyi konuşacağız biraz. Tamam değil mi her şey? Harika, çok güzel. Ben eğlence endüstrisinde faaliyet gösteren bir şirketin sahibi, kurucusuyum. Ve sizlerle bugün eğlencenin insan hayatındaki yolculuğunu, mutluluğa olan yansımasını ve buradan bize neler, nasıl kapılar açabileceğini ve teknolojinin eğlence endüstrisindeki yerini birazcık anlatıp gösterip bunun üzerinde de biraz sizi zıplatmaya çalışacağız. Dünyanın başka bir noktasında aslında interaktif olsaydı bu etkinlik size burada çok güzel trambolinler getirip eğlencenin nasıl oluşabileceğini de gösterecektim ama bir dahaki sefere diyelim. Şimdi biraz eğlencenin nasıl doğduğunu, nasıl olabileceğini, üç şekilde aslında eğlencenin çıkışını bahsetmek. Eğlenceyi veririz insanlara ve o da tabii ki günün sonunda mutluluğa doğru insanları yönlendirir. Şimdi burada bir örnek stres, korku nasıl oluru sizinle şöyle görelim. Stres olabilir ya da korku da olabilir. Biraz da adrenalin verdiğimizde bahsetmiş olduğum duyguların hepsini yoğun bir şekilde yaşayabilirsiniz. İkincisi ise eğlencenin oluşumunda ikinci en önemli faktör ise empati spektrumu dediğimiz şey. Yani aslında başka insanları, çevremizdeki insanları, ailemizi, çocuklarımızı, eşimizi, sevgilimizi sevinirken, eğlenirken gördüğümüzde biz de eğleniriz. Walt Disney'in çok güzel bir sözü var. Diyor ki ben diyor Disneyland'i yapmak için karar verdiğimde çocuklarımın bu parklarda nasıl eğlendiğini gördüm diyor. Aslında diyor hikaye oradan başladı. Yani onların mutluluğunu gördüğü zaman böyle bir şey yapması gerektiğine karar vermiş. Ve şu anda Walt Disney yaklaşık olarak yılda belki de 50 milyon insanı parklarında ziyaretçi olarak kabul ediyor. Ve geldiği noktaya baktığımızda da tabii ki sektörümüzde teknolojiyi en iyi kullanan firmalardan bir tanesidir Disney Group. Ve bizlere sunmuş olduğu eğlenceyi, mutluluğu için Walt Disney'e teşekkür etmemiz lazım diye düşünüyorum. Yine dediğim gibi yani aile, çevre, eş, dost, ahbap, empati spektrumu buradan aslında doğuyor tam olarak. Dolayısıyla biz başkasını mutlu gördüğümüzde biz de mutlu olmak isteriz. Ve bunun için de neler yapabiliriz de bakmamız lazım. Gelecek zamanda bunu tasarlarken başka mutluluklardan yola çıkarak kendimize uygun doğru mutluluk çeşidini. Ben buradan mutlu olur muyum? Evet, o zaman başkası da olabilir ve onu gördüğümde ben mutlu olur muyum? Evet, ona göre tasarımlar üretmeliyim diye yola çıkmalıyız.
Diğer taraftan benzersiz, eşsiz deneyimler sunmak. Yine bizim eğlence endüstrisi için çokça kullandığımız aslında eğlencenin üçüncü yöntemi. Bu yöntemde ise biz insanlara daha önce hiç gitmedikleri ve var olduğundan dahi haber olmadıkları ya da bildikleri, gördükleri Avatar dünyası gibi bir dünyayı ya da Harry Potter dünyası gibi bir dünyayı insanlara yaşatabiliriz. Bu eşsiz deneyimler bize hiç daha önce yaşamadığımız deneyimleri sunduğu için eğlencede şaşırtıcı etkisini aslında sunma şansı sağlar ve tabii ki burada biz biraz teknolojiyi de kullanarak eğlencenin şaşırtıcı etkisini de özellikle Universal Studios gibi, Disney gibi firmalarda bunu sıklıkla görüyoruz. Yine nereden geldiğine bakacak olursak bu işin amusement, aslında Türkçe'de tam karşılığı olmayan oyun aile eğlencesi 1900'lü yılların başında Coney Island'da bir Luna Park'la, buna benzer parklarla başladı. Burada gördüğünüz gibi aslında biraz bugünkü eğlence anlayışından çok da uzak bir eğlence anlayışı yok bu işin içerisinde. Nasıl? Döndürüyoruz, döndürüyoruz, dolaştırıyoruz. Ufak böyle hafif 20 kilometre saat hızla gidiyoruz en fazla. Biraz böyle daha fazla zıplatabiliyoruz. Ama değişmeyen bir gerçek var. İnsanları uçurursanız eğlendirirsiniz. Bu 100 yıl önce de böyleydi, bugün de böyle. İnsanları bir anda yukarıya zıplatırsanız eğlendirirsiniz. Ya da bugün belki 100 yıldır hiç değişmeyen, yine çok önemli atraksiyonlardan bir tanesi, muhtemelen de hepinizin en çok sevdiği parklara gittiği zaman çarpışan araba. Vurursanız eğlenirsiniz. Dolayısıyla basit temellere sahip olan eğlenceden bahsediyoruz. Peki nereye geldi bu eğlence? Şu anda nerede? Şu anda saatte 240 kilometre hızla gidebilen bir roller coaster'da Formula 1 pilotlarını görebiliyorsunuz. Ve onların yaşadığı duyguyu hissedebiliyorsunuz. Sizler de bunu deneyimleyebiliyorsunuz. Teknoloji artık, teknolojiyle birlikte roller coaster'lar artık bu noktaya geldi. Peki daha fazla üzerine ne yapabilirdik? Biz de onun üzerine daha fazla insanlara az önce bahsettiğim o eşsiz, benzersiz deneyimler var demiştim ya. Yani daha önce hiç gidemeyeceğiniz bir yere. Nereye gidemezsiniz şu anda isteseniz bile? İşte Türkiye'den iki kişi gidecek uzaya. Biz uzaya götürebiliriz insanları. Atlatırız insanları bir tane mekiğin içerisine. Bu simülasyonla birlikte uzaya çıkartırız. Uzayda sizlere bir deneyim yaşatırız. Bu deneyim nasıl olabilir? Bu deneyim bir maden toplayabilirsiniz. Bir hikaye yazarız oraya sizler için. Mars'a götürebiliriz. Ya da isterseniz Kamçatka dağlarında sizlere çok efsanevi bir deneyim yaşatabiliriz. Dolayısıyla teknoloji, görsel, işitsel ve diğer yeni yeteneklerle birlikte aslında bize çok güzel imkanlar sunuyor. Biz bunları teknolojiyle Entegre ettik ve tabii ki teknolojilerin üzerine yeni yeni teknolojileri de hızlı bir şekilde adapte etmeye başladık. Bunlar neler? Evet. Aslında burada da az önce size göstermiş olduğum o görsel, işitsel teknolojilerin yanına büyük devasa cihazlarda yine sizin normalde parklarda gördüğünüz ama deneyimleyemeyeceğiniz türde gerçekçi bir roller coaster deneyimini görebileceğiniz bir AR, VR uygulamasını gösterecektim. Tabii ki birçok belki arkadaşımız bunu deneyimleme şansı bulmuştur daha önce diye tahmin ediyorum. Daha önce hiç gitmediğiniz bir şehre ya da bir Wall of China, yani Çin Seddi'nin üzerinde uçuş deneyimini bu tür cihazlarla, bu tür eğlence üniteleriyle, teknolojinin bize sunmuş olduğu imkanlarla artık yaşayabiliyoruz. Biraz da eğlence endüstrisine teknolojinin nasıl katkı sağladığını aslında sizinle konuşmak istiyorum. Özellikle teknolojik anlamda bizim geliştirdiğimiz yeni uygulamalar, bu AR, VR gibi uygulamalarla birlikte biz daha fazla entegre olmuş, teknolojinin entegre olduğu bir eğlence endüstrisi gördük. Yine Disney'ler, Universal'lar, Warner Brothers'lar, bunların hepsi en çok aslında bu görsel, işitsel teknolojinin hepsini fazlaca kullanan firmalar oldular. Yine tabii eğlence endüstrisinde kullanılan teknolojilerin başka bir faydası da intellectual property dediğimiz fikri mülkiyet hakkı konusundaki uygulamalarda da benzer bir teknolojinin faydasını görmüş olduk. Çünkü fikri mülkiyet haklarındaki mesela işte az önce bahsettiğim gibi bir Harry Potter dünyasını eğlenceyle birlikte daha gerçekçi hale getirebiliyorsunuz. Daha sofistike tasarımlar tasarlayabiliyorsunuz. Daha güzel ürünler ortaya çıkartabiliyorsunuz. Ve bunun yanında tabii ki bu katkı olarak da son 10 yıl içerisinde teknoloji %50'den fazla eğlence endüstrisi içerisinde harcanan ve giriş yapılan sayıya katkı sağlamış bulundu. Yine hacmine bakacak olursak da aslında burayı küçümsememek adına bunu size bahsetmek istiyorum. Eğlence endüstrisi insanlara mutluluk vermenin yanında bir de ayrıca teknolojik katkılarıyla beraber bu işin reel ekonomiye çok ciddi bir faydasının olduğunu görebiliyoruz. Nasıl? Amerika Birleşik Devletleri'nde sadece sezonluklar olarak baktığımızda 500 bin kişi, sezon dışını çıkarttığımızda 200 bin kişilik istihdam sağlayan sektörden bahsediyoruz. Bu sektör sağlıktan sonra en büyük istihdam sağlayan ikinci özel sektör. Yani reel ekonomiye ciddi bir katkısı var eğlence endüstrisinin. Bu Avrupa'da bu sayılar yaklaşık 100 bin civarında. Türkiye'ye baktığımızda 20-30 bin civarında. Toplamda 100 milyar dolarlık bir hacimden bahsediyoruz. Bu hacmin içerisindeki reel ekonomiye katkısı ciddi fazla. Hele hele de bu reel ekonomiye olan katkısının sonucunun mutluluk gibi bir dünya olduğunu düşünecek olursak aslında dünyaya mutluluk veren bir eğlence endüstrisi hem reel ekonomiye katkı sağlıyor hem mutluluk veriyor. Bu oldukça başarılı.
Biz az önce de bahsettiğim gibi aslında burada bir trambolin getirip zıplamanın ne kadar eğlenceli olduğunu sizlerle yaşayabilirdik beraberce. Ama TED bunun için çok fazla uygun bir ortam değil. Dolayısıyla siz dışarıya çıktığınızda bunu deneyimleyebilirsiniz. Az önce bahsettiğim o endorfinler, dopaminler, vücudumuzdaki hormonlar nasıl salgılanıyor biliyor musunuz? Aslında ilk olarak bir şey hissediyorsunuz, bir şey görüyorsunuz, şaşırıyorsunuz ve o sizi uyarıyor ve onun neticesinde ayaklarınız yerden kesilmek istiyor ve zıplıyorsunuz. Zıpladığınızda daha fazla eğleniyorsunuz. Bu böyle bir döngü. Dolayısıyla mutluluk aslında çok rahat bir şekilde insanların ulaşabileceği bir nokta, eğlenceyle birlikte özellikle. Biz gülen yüzler görürüz, mutlu insanlar yaparız. Eğlence endüstrisi insanları mutlu etmek için vardır. Mutlu insanlar görmek için vardır ve mutluluk da paylaşılarak çoğalan bir şeydir. Eğlence de aynı şekilde. Yine söylediğim gibi insanlara çocuklarının eğlendiğini gördükleri bir ortamda kendileri de eğlenirler ve eğlenmek isterler. Dolayısıyla eğlenceye mutluluk çerçevesinden bakmamız gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz küçük hanım 5 yaşından beri tüm eğlence parklarını bir şekilde gezme fırsatı bulmuş ve ilk gittiği roller coaster'lardan bir tanesinde benzer bir deneyimi nasıl çok edici bir şekilde yaşadığını bize gösterebiliyor. Bu küçük hanım Ayşe Hanım benim kızım ve kendisi hala hazırda belki de benimle birlikte dünyada 100'den fazla eğlence ünitesinde roller coaster'lar deneyimledi ve her seferinde daha fazlasını istiyor. Tabii o daha fazlasını isterken doğal olarak yanında babası, hangimiz daha fazla eğleniyoruz bazen diye düşünüyorum açıkçası. Arkadaşlar, evet, suratımda görebiliyorsunuz. Onun eğlencesi ve benim eğlencem. Arkadaşlar, eğlence mutluluktur. Mutluluk ise bulaşıcı. Çok teşekkür ederim.